Bir yıldır kendi adayını açıklayamıyor, yıpranır diye. Bu adam 20 yıldır yıpranıyor. Niye açıklamıyorsunuz? Ben Meral Akşener'i şahsım adıma hiç samimi de bulmuyorum. Hiçbirini de samimi bulmuyorum. Yılbaşı geyiklerini falan ben hiçbir Müslüman ülke olarak bunu da ben teşvik etmiyorum. Ben hep Tayyip öyle, Tayyip öyle. Tayyip tamam, Tayyip kadar başlarına taş düşsün. O gitsin de kurtarsınlar ya. Yılbaşından sonra doğalgazla, şu anda mevcut doğalgazla faaliyete geçecek, kullanışa geçecekler. 6 tane adamın içinden bir tane adam çıkmıyor ya. Tayyip Erdoğan, ben yine diyorum birinci parti. Afrika'da insanlar su bulamıyor, ekmek bulamıyor, aş bulamıyorlar. Biz burada
Afrika'yı boş ver dayı, buradaki milletler aç. Allah için yani Afrika'yı boş ver.
aç mı?
Afrika'dakiler zaten aç.
Ve ben burada 7 yıl ben burada da kaldım. Ne diyor? Ve boş iş size niye boş konuşuyorsun? Bildiğim bir şey varsa ikna et.
Sağlık Bakanı ne yapıyor şimdi ya?
Ne mi yaptı? Seni ben geçen gibi röportajda da gördüm.
Boş abi, boş konuşuyor.
Ben meclis üyesi falan muhabbet Vallahi var ya.
Daire.
Abi son 100 yılda TÜRKİYEYE en iyi hizmeti sence kim yaptı?
En iyi hizmeti tabii Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Atatürk'ten sonra, Atatürk Cumhuriyeti kurduktan sonra en iyi hizmeti benim gözümde. Şu anki mevcut hükümet yaptı. Baktığın zaman yapılan hizmetler zaten ortada. Yusufeli Barajı, işte birçok baraj yaptı, tüneller, yollar, hizmetler. Pahalılık ikinci safhada kalıyor benim gözümde. Damadı Bayraktar yaptığı İHA'lar, SİHA'lar yine ortada. Şu anda geçenlerde bir Şevin Sakık'ın bir şeyi vardı, röportajı vardı. Bir tane İHA SİHA bizi tamamen her tarafı bizi bertaraf ediyor diye. 1000 tane taburdan iyi gel, daha etkili diye. Yani bunu daha iyi görmek gerekir. Bu İHA'yı SİHA'yı ne kadar nereden nereye geldik. Bugün Azerbaycan Bayraktar'ın heykelini dikmek istedi. Tabii mevcut Cumhurbaşkanı istemedi heykelini dikmeye. Baktığım zaman en iyi hizmet şu anki mevcut hükümette oldu. Kim ne derse desin. 1992'de hastanelerde senetlenen hastalarımızı çıkartıyorduk. 1992'li 90'lı yıllarda. Şimdi gittiğin zaman çok rahatlıkla sağlıktan yararlanabiliyorsun. Her türlü hizmetten yararlanabiliyorsun. Kim ne derse desin pahalılık, asgari ücret falan. Herkesin de bu 2023'ü göstermemek için yapılan %100 yapılan bir oyunlar. Ben herkesin her şeyi çok da yakından takip ediyorum. Baktığınız zaman şimdi muhalefet bir yıldır kendi adayını açıklayamıyor, yıpranır diye. Bu adam 20 yıldır yıpranıyor. Niye açıklamıyorsunuz? Çünkü açıklayacak, kime açıklayacak? Ya Kılıçdaroğlu olacak, ya İmamoğlu olacak ya da Meral Akşener. Meral Akşener'in geçmişi zaten 1900'lü 1930-40'lı yıllarda Erimin ayaklanmasını kaldıran Meral Akşener'in öz kendi babasıdır. Kendisi aslen Diyarbakır'ın Ergani'dendir. Yani Yunanistan'a, Atina'ya Abdülhamit onları sürdü Atina'ya. Ondan sonra Abdülhamit bertaraf edince sol güçler geri bu ülkeye geldiler. 5. partisi Meral Akşener'in. Ben Meral Akşener'i şahsım adıma hiç samimi de bulmuyorum. Hiçbirini de samimi bulmuyorum. Samimi insan yaptığı hizmetle öne çıkar. Lafla değil, icraatla öne çıkar. Hiçbirini ben şeyi bulmuyorum yani. Baktığın zaman etkili buluyorum. Bir de belediye başkanına ben şu burayı süslemişler. Kamerayı çevirir misin oraya? Ben bu yılbaşı geyiklerini falan ben hiçbir Müslüman ülke olarak bunu da ben Teşvik etmiyorum ben. Yani baktığın zaman bize hiç uyan, onlar bizim bayramımızı kutluyor mu? Kutlamıyor. Biz niye onların yılbaşını kutluyoruz ki? Müslüman bir ülkede bu mu yani? Bunu mu bize şey görüyorlar, hizmet görüyorlar? Yapacaksa hizmet. 2 yıldır yolların bittiği yok. Arka taraf her taraf deşik deşik. 2 yıldır bu meydanın bittiği yok yani. Madem hizmet yapıyorsunuz, Çerkezköy kadar bir belediyenin hizmeti 2 yılda mı bitmesi gerekiyor? Niye bunu belediyeyi kimse eleştirmiyor? Biraz da belediyelerini eleştirsinler muhalefet. Hep Tayyip böyle, Tayyip böyle. Tayyip tamam, Tayyip kadar başlarına taş düşsün. O gitsin de kurtarsınlar ya. O gidince ne olacak bilmiyor musun? Abdülhamid'i yıkmaya çalışıyor İngilizler. Diyorlar ki Abdülhamit'i yıkalım da onu çabalıyor. Abdülhamit'i yıkıyorlar. Şimdi yıktık, ne yapacağız? Biz diyorlar ki solcular, biz Abdülhamit'i yıkmaya çalıştık. Ne yapacağımızı bilmiyoruz ki. Amaç sadece o. 2023 kimse görmesin. Yılbaşından sonra doğalgazda, şu anda mevcut doğalgazda faaliyete geçecek, kullanışa geçecekler. Yeraltı kaynaklarına da düne kadar hiç kimse bir metre gazı yapamazken bu adam her bir Karadeniz'de, Akdeniz'de her zaman sondaj gemilerinde araştırma yapıyor. Ben de bunları olumlu görüyorum. Eksikleri var. Yani sonuçta tabii ki yani eksik. Bu evliya torunu değil. Tabii ki eksikleri var. Daha iyi kim varsa ona verelim ama daha iyisi yok. 6 kişiden bir tane aday çıkar mı ya? Her birinin sözü bir tarafa gidiyor. Ben onlara nasıl güveneyim de oy vereyim? Yani 6 tane adamın başı bir sözü, hepsinin toplanacağı bir söz olup da onların istediği tek 6 kişinin fikriyle bir aday olsun. O sağa çeksin, bu sola çeksin. Bu ülke muhalefetlerden bıktı artık kardeşim. Bu ülkeye muhalefet değil. Gelebiliyorsa kim geliyorsa gelsin. Tek başına gelsin ki faydalı olsun. Milletin bak görüyorsun, milletin sıkıntılar çekiyor. Yapabiliyorsa daha iyisi gelsin. Bu bu kadar yapıyor. Gitsin tamam. Bu gitsin. Vereceğimiz alternatif insanlar varsa onlar gelsin. Tayyip Erdoğan'dan başka da bu ülkede hizmet olarak yapan yok yani. Bakıyorsun yok, gerçekten yok. 6.000'den 17.000 kilometre yol yapmış. Tüneller, yollar. Herkes bunu görüyor. Yaptığı icraatları. Yusufeli Barajı'na akıl dünyanın 5. barajı oldu. Akıl sır ermiyor Yusufeli Barajı'na. Nasıl bir baraj yapmış? Nasıl bir mühendislik harikası. Biraz Fox TV izleyene kadar TRT'nin belgesellerini izlesin millet. TRT belgeseli izlesinler biraz. Yapılan hizmetleri görsünler. Şimdi bakmayın herkesin cebinde, herkes keyfinde. Gidiyorsun ya park bulamıyoruz. Şuralarda park bulamıyoruz ama millet öyle bile. Kardeşim demek ki alım gücü var. Tamam. Pahalılık var. 2 liradan asgari ücret 8,5 liraya çıktı. Şu ülkede vatan hainleri bu bazı elinde geçen fırsatları milleti zora düşürmek için bir şeyleri pahalandırıyorsa bu adam hangi biriyle mücadele etsin? Serbest piyasa. Adam diyor ki ben bunu 5'e veriyorum. İstiyorsan al, ister alma. He, elinden gelen cezayı da kesiyor. İsterim kayyum atasın, tamamen kapatsın. İstemeyen namerttir. Ben istiyorum şu halk BİM'i, A101'i, şoku vallahi bertaraf etsin. Paramparça etsin, darmadağın etsin. Belki ıslah olurlar. Bu adam bu yandan veriyor, bu yandan öbürleri yükseltiyor. Ya elinde gelen her şeyi yapıyor bu ülke. Bu hükümet her şeyi yaptı. Diğer adamlar altılı masa bir adayını açıklamıyor yıpranır diye. Seçime 3 ay kala mı sen adayını açıklayacaksın? Sen bir proje ver, projeni açıkla. Bir tane proje yok.
Bir tane proje yok. Adam metrolara tören atmama töreni yapıyor. Tören açmama töreni yapıyor. 500 milyon euro Amerika'dan dolar para getiriyor, diyor ki bunun adını kredi demiyor da ayrı ayrı bir şey söylüyor. Yani bir yerden para aldık, bir yerden para getirdik. Getirdiğim borç para ya. Borç parayı herkes alır. Kılıçdaroğlu'nun bir söylediği bir söylediğini tutmuyor ya. Akşam sabah söylediği tutmuyor. Karşılaştırıyor insanlar. Kılıçdaroğlu'nun şu ülkede hiç bir tane muhalefet yapacak gücü yok. Varsa kaliteli bir lider gelsin. Kaliteli bir muhalefet, kaliteli bir devleti de ortaya çıkarır. Ben hükümetçi değilim, ben devletçiyim, ben devletimin tarafındayım. Bu gider öbürü gelir ama baki kalan her zaman devlettir. Hükümetler gider. Daha önceki hükümetlere de baktık. Muhalefet zamanında gördük. Menderes'in zamanında gördük. Menderes'ten sonra sadece Özal, Özal'dan sonra o işte şey geldi. Mesut Yılmaz, Mesut Yılmaz'ın Tansu Çiller'in kurduğu hükümeti zamanın Aydın Doğan'ı medya kuruluşu, medya patronu pijamalarla karşıladı, hükümet kurdurdu bu ülkeye. Artı şimdi şu anda güncelde İmamoğlu'nun şeyi var. Evet, iyi aklıma geldi oraya. İmamoğlu'nun bu şeyi aklıma geldi.
Verilen cezayı mı?
Verilen ceza, evet onu söyleyeceğim. Adamlar ceza verildi diye onu fırsatı çevirip seviniyorlar ya. Ya adam niye seviniyorsun? Üzülsene. Seviniyor. Top bize döndü. İşte o top halka döndüğü zaman o hepsi tersi dönecek. Baktığın zaman o adam da ceza aldı. Hiç sesini çıkarmadı. Ben dedi devletime de hükümetime de adalete de güveniyorum dedi. Sustu bu. İmamoğlu, Kılıçdaroğlu Amerika, İngiltere'ye mi gitmişti? Amerika'ya mıydı? Oradayken buradan gizli mitingler yapıyor. Saraçoğlu'nda milleti altılı masayı çağırıyor. Bana destek versin diye gizli adaylığını öne sürüyor. Daha doğru dürüst kendinin adaylığını çıkar. Şurada seçime 4 ay kalmış. Adamlar aday çıkartamıyorlar. Çıkardın adayı, niye çıkartmıyorsunuz? Yıpranacakmış. Bu adam 20 yıldır yıpranıyor ya. 20 yıldır bu adam yıpranıyor. Cesaretiniz yok mu bu adamın karşısına çıkmaya? Niye onu bunu aday gösteriyorsunuz? Herifsin, delikanlıysan Kılıçdaroğlu gelecek diyecek ki aday benim. Niye diyor ki o olsun bu olsun? Herif sen çıkacaksın, aday benim diyeceksin. 6 tane adamın içinden bir tane adam çıkmıyor ya. 10 defa toplanıyorlar güldü şeyde, hatta o güldür güldür şeyde komedi oldular. Oturup yiyip içip gidiyorlar. Cesaretin varsa de ki aday benim. Niye diyemiyorsun? Yıpranacakmış. Adam 20 yıldır çöktü, yıprandı zaten. İnşallah bu vallahi gitsin şu Tayyip de. Acaba gelen ne kadar iyi çıkacak? Onu da çok merak ediyorum yani.
23'te ne olur abi seçimlerde?
Vallahi benim tabii ki adayım, benim şeyim, tek parti girerse AK Parti yine alır. Altısı birleşse HDP desteklemesini altılı masa yine kazanamaz. HDP desteklerse kazanır ki altılı masa dağılacak Allah'ın izniyle. Altılı masa dağılacak. Yine Tayyip Erdoğan birinci parti gelecek ama ne kadar başarılı olur? Oy oranı yüzde kaça çıkar onu bilmiyorum. Tayyip Erdoğan ben yine diyorum birinci parti.
Yaptığı hizmetler böyle. Daha ben hiçbir şey demiyorum ki. Bu 20 yaşında gençler diyor biz battık. Git dedelerine babalarına sorsunlar, tamam bunlar. Gaz lambasıyla oturuyorduk. Önceden hayat kolaydı tabii. Atıyorum Anadolu'nu, ben Tokatlıyım. Tokat'ın bir köyünde git. Sadece bir gaz lambasıyla otur, masrafımız yoktu. Şimdi elektrik, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, telefonların şarjı, o her şey elektrik, buzdolapları, kombi elektrik. Tabii pahalı mı? Tabii ki pahalı maalesef. İsteriz ki bir kuruş olsun. Şu hükümet her şeyi yapsın da bir kuruş olsun istiyoruz biz. Benim temennim Cenab-ı Allah inşallah her Allah'tan korkan, kuldan utanlar, liderler bize nasip etsin. En iyisi kimse o gelsin.
Eski durumları bilseniz konuşuruz. Yok gençlere tut, bana tutma. Bana.
Gençlere sorsun da yani 20 sene önceki durumları bilsin de söylesin. Şimdi biz ayağımıza kara lastik diyorduk ya, onu alamıyorduk onu. Onu alamıyorduk.
Motorcuları çağırın, motorcular konuşsun, gel buraya.
He yani anlıyorum yani, onu alamıyorduk.
Gel gel.
Şimdi hepsi kaliteli giyiniyor çok şükür. Biraz da şükredelim ya. Allah'a şükredelim vallahi bak. Şükredelim ya. Biraz Afrika'yı düşünelim ya. Afrika'daki o belgeselleri bir aç, tok acın halinden bilmez. Biraz daha düşük olan insanları düşünelim. Afrika'da insanlar su bulamıyor, ekmek bulamıyor, aş bulamıyorlar. Biz burada
Afrika'yı boş ver dayı, buradaki milletler aç. Allah için yani Afrika'yı boş ver.
aç mısın?
Afrika'dakiler zaten aç.
Dürümcüde çalışıyorsun, nasıl açsın sen ya?
Ben aç değilim de bak aç, acıkanlar var ya burada, millet aç.
Ki tamam yemek söylüyorum, acıkan kimse yemek söylüyorum.
Sen şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim.
He.
Ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Bu Cumhurbaşkanımızın dediği gibi var ya hani. Diyor ya hani bir çay bir simit muhabbetini biliyor musun sen? Eski topraksın, sen iyi bilirsin. Şu an 5,5'ken asgari ücret, tamam mı? 3 kişilik bir aile 3 öğün yemek yediği zaman sadece simit ve çay yiyebiliyor. Hani evin kirası, hani şeyin faturası nerede? Yok.
Niye onu hemen...
Bırak bu işleri.
Gel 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 şimdi gel. Bir şey söyledin atma gitme.
Tamam.
Bir şey söyledin konuşacağız delikanlı. Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın? He 20 yaşın. Sen bu dünyaya geldiğinde daha Tayyip, daha senin yaşın kadar bu adamın iktidarlığı var, tamam mı? Daha önceki yaşantıyı biliyor musun? Yağ kuyruklarını biliyor musun? Babamı ben senetine çıkarttım hastaneden. Sen ne konuşuyorsun? Senetine yemin ediyorum bak. Söylesin de ki biri yalan söylüyor
Abi.
Kuyruk olmamasının sebebi para yetişmiyor.
söylesin. Ne? Ne para yetişmiyor? Neye para yetişmiyor?
Yağ kuyruğuna para yetiştirmiyor millet.
Ne? Her yerde yağ var ya, neye yalan söylüyor?
Var ama para etmiyor.
Neye para yetmiyor?
Kaç tane yağ alabiliyorum bugün?
Asgari ücretse 20 milyon olsa yine yetmez.
Yetmez çünkü zam
20 milyon niye olsun abi?
Yetmez.
geliyor.
Zam geliyor.
Asgari ücret 20 milyon oluyor da ne oluyor?
Ya şimdi sen dürüme zam veriyorsan Tayyip mi diyor sana zam ver diyor.
Zam üstüne zam. Adam asgari ücrete zam yapıyor.
İnsan var ya şurada merhamet olacak, merhamet.
Bak Tayyip ne yapsın biliyor musun? Tayyip ne yapsın biliyor musun? Tayyip bir saniye.
Tayyip size 500 milyar aylık bağlasın az demeseniz namerdim.
Tayyip ne yapsın biliyor musun? Bak asgari ücrete zam yapmasın ama bu yediğimiz yemek yediğimiz içtiğimize de hiç kimse zam yapmasa abi o güle güle geçeriz.
Vallahi dersin. Ya o ne yapsın sen serbest piyasayı çıkarana söyleyin.
Şu an asgari ücret 8,5 milyar oldu değil mi?
He. Az mı oldu yine?
Ha tamam Allah'a şükür. Eyvallah 8,5 oldu değil mi?
Tamam.
Ama bir şeye zam gelmesin, bu millet güle güle geçinir.
Ya o zaman yapmayın diyorum. Sen esnafsın. Niye yapıyorsun dürüme zam o zaman? Yapma.
Ben yapmıyorum abi.
Tamam. Kaça veriyorsun dürümü? Yılbaşından sonra geleceğim. Yapıyor musun yapmıyor. Sana demiyorum, oradaki ustana şeyine diyorum, şefine.
Ha onu oraya söyle.
Ha orada o zaman kimin suç kimin biliyor musun? Şu esnafın, oradaki vatandaşın hiç suçu yok. Vatandaş adam bugün 3 liraysa asgari zam geldi. O çok affedersin kanı bozuklar yapıyor onu.
Bir insan vatana en iyi yapıyorsa kilo kilo ton ton soğan döküyorlar, domates döküyorlar. Kim yapıyor bunu? Adam diyor ki Turha Şeker Fabrikası'nda şeker adam hiç üretmeden almış. Kamyonunu tonlarca almış ki şeye sunma diye, ben Tokatlıyım. Piyasaya sunma diye. Bu ne işte, kanı bozukluk işte bu. Tayyip Erdoğan gitsin tamam. Aynı Abdülhamid'e dediler ki Abdülhamid'i başımızdan alın dediler. Biz tek 67 tane devlet dediler yine sizin başınızda. Abdülhamid aldıktan sonra ne diyorsunuz ya dedi. Tabii ki istediğimiz olacak. Bu 517 yıl bu ülke Osmanlı Devleti dünya hükmetti. Abdülhamid'i yıkanlara bir bakın. Bu adamı da yıkmak isteyenlere bir bakın. Niye yıkmak istiyorlar? Bu adama Amerika niye karışıyor bu adama? İngiltere niye karışıyor? Hollanda niye karışıyor? Niye karışıyor? Niye karışıyor? Güçlüyü istemezler. Müslüman lideri istemezler. İstemezler. İsterler mi? Ben sana çok örnek vereyim istiyorsan. Ne istiyorsan. İstediğin örneği de veririm.
Ver biraz sinimizi aç, ver ver. Ver örnek ver.
Vallahi ne sormak istediğin bir şey varsa sor.
Ver abi örnek ver. Vereyim dedin ya.
Avrupa'dan mı örnek istiyorsun?
Vereyim dedin ya.
Avrupa'dan örnek mi istiyorsun?
Örnek ver. Her şeyi ver. Ver örnek ver bana.
Avrupa'da asgari ücret 1300 lira. 700 lira, 600 lira kira var.
Tamam. Peki oradakiler niye güle güle geçiniyor?
600 lira kira ver. Ben İtalya'dayım.
İtalya'da asgari ücret 1300 dolar mı?
1300 euro. 1300 euro alıyorum.
İyi abi.
1300 euro.
Kaç para yapar o?
Sen benim orada yediğimi söyle. Ha işte beyin bu kadar. Türkiye'ye çevirme.
Oradaki adamların şikayeti yok ama buradaki halk gibi.
Ne biliyorsun şikayeti yok. Ya 1 eurodan 4 euro. Ya orayı geç.
Türk parasını kullanmıyorsun.
Kullanmıyoruz. Ben sana ne diyorum? Ya, tamam 1300 euro aylık alıyor mu ben? Tamam anlatacağım. 600 euro kira verdim mi ben orada? 1300 euronun içinde. Haftalık 150 euro markete gittim mi? Elektriğim su. Dayı sen git orayı bir görün. Buranın toprağını öpmesiz namerdim.
Çocuklarım var Almanya'da ya.
20 yıl önce gittim ben. Ecevit'in zamanında gittim 2001'in krizinde.
20 yıl önce de burada da 20 yıl önce asgari ücret burada da 500 liraydı abi.
21 ne? Ecevit'in krizinde gittim. Yemin ediyorum iş bulmadığım için gittim.
Tamam, 20 yıl önce
Ve ben burada 7 yıl ben burada da kaldım. Ne diyor? Ve boş işinize niye boş konuş?
Boş konuşuyorsun.
Bildiğim bir şey varsa ikna et.
Nasıl?
Beni ikna et de CHP'ye oy vereyim bana.
Arkadaşım sen Avrupa'daysan Avrupa parasından buraya Türk parasına vurmayacaksın onu.
İkna et bana. Ben işte sen neyi anlamıyorsun? Vurmadım ki zaten. Ben diyorum ki oradaki 1300 lira orada da yetmiyor diyorum. Onu anlatamıyorum.
Yetmiyor ya.
oradaki asgari ücret oraya yetmiyor diyor.
Yetmiyor. Oradaki asgari ücret 1300 lira.
Bıraksana abi ya.
Neye yetiyor abi ya?
Benim damadım İsviçre'de.
Fransa'yı görmüyor musunuz ya? Nerede? İsviçre Avrupa Birliği'nde değil.
İsviçre'de. Benim oğlum Almanya'da.
İsviçre de Avrupa Birliği'nde.
Nasıl?
Avrupa Birliği'nde değil İsviçre. Değil, Avrupa Birliği'nde değil İsviçre.
Kendi parasını kullanıyor.
Kendi para.
Frank.
İsviçre Avrupa'da bağımsız. Tüm dünyanın, Avrupa'nın bankaları hep orada. İsviçre'ye kimse karışamıyor. Biraz
O zaman niye Türkiye parası değersiz?
niye Türkiye parası değersiz?
Evet.
Niye değersiz sence? Ne yapıyorlar peki?
Nasıl?
Niye değersiz?
Niye?
Ya
Bu sorunun cevabını verebilir misin?
Ya sen he.
Hani sen İtalya'dan bahsediyorsun ya.
bak hemşerim boş konuşuyorsun.
1300 euro alıyorsun diyorsun ya. Sen bunu yalan söylüyorsun.
Ne yalan mı söylüyorum?
Gerçek söylesem ispatla.
İspatlarsam neyine varsın?
Abi 20 yıl önce diyor ya.
Çıkar çıkar. Çıkart ispatla şimdi bana.
Abi 20 yıl önce diyor.
Ben İtalya'da sigortalı çalışan arkadaşımı arayacağım.
Biliyorum biliyorum, benim her şeyde haberim var. Çıkart çıkart abi.
Tamam mı? Sesini arayacağım.
Çıkart çıkart.
Senin maaşını
Kaç ülke gezdin sen?
Onu sormam.
Efendim?
Bak.
Kaç ülke gezdin? Kaç ülke gezdin
Ben şu an gidiyorum bak.
Ben 4-5
pardon?
Ben şu an gidiyorum.
ülke gezmeyle o şey olunmuyor abi.
Kurye adam rahat konuşuyor biliyor musun? O yüzden cebinde dolar euro var o yüzden.
O ülke gezmeyle bir şey olmuyor.
Ben de sana tek
Ya
Pardon.
Ya buranın halkı
basit bir soru sordum.
Müsaadenizi alayım.
sana ne yaşadığını bilmiyor biliyor
Sana dedim ki Türkiye parası niye
Sevgili kardeşim.
musun?
değersizdir?
Bir şey söyleyeyim.
bilmediği için işte.
Bana bunu sorunun cevabını verebilir misin?
Peki ya niye adamlar her taraftan saldırıyor?
Veremezsin. Şimdi bir
Sevgili kardeşim.
Hollanda benim seçimime niye karışıyor?
tane daire alıyorsun 1 trilyona.
Ha bir dakika tamam.
Şimdi eskiden alıyordun 150 milyona, tamam mı?
Özür dilerim, özür dilerim.
Ne alıyor?
Özür dilerim. Bir saniye.
Şimdi bak bunu videonun içine yap.
2,5 milyonda 8,5 milyon asgari ücret, onu niye söylemiyorsun?
Bir şey söyleyeyim.
Dayı.
Pardon. Müsaadenizi alayım. Kaç ülke gezdin bir de onu sorayım.
Ya 3-4 Fransa'ya gittim.
Kaç dairen var senin şu anda burada Çerkezköy?
Avusturya. Dairem değil, müstakil evim var benim.
Müstakil evin var.
Ben müstakil evimi burada çalıştığım zaman yaptım.
Bir dakika olmuyor.
He.
Burada sor kaç kişinin var?
Burada yaptım bak, burada yaptım.
Kaç kişinin var? Sen ya yok eskide alıyor ben bir bak 78'de İstanbul'a geldim.
Şimdi bunu neye bağlayacaksın? Bana onu söyle. Abi emlakçılar adamlar
Alım gücü vardı şimdi.
Müsaade müsaade eyle ben
daire bulamıyorlar ya.
Nerede bulamıyor ya?
1978'de İstanbul'a geldim.
Dolu ya.
Pardon 78'de geldim.
Kaç tane daire var?
Varsa 50 kişinin de borcu vardır.
1,5
Müsaade et.
20
Ya bir
milyardan aşağı yok.
sene, 20 sene.
söyleyeyim. Bak bir
1,5'tan.
20 sene sen mahkumsun insanlar.
şey ya müsaadeni alabilir miyim ki?
Buyurun.
Bak 78'de İstanbul'a geldim. İnşaat ameleliğini yaptım. Şu anda ben Çerkezköy'de müteahhitlik yapıyorum.
Evet.
100 tane adama krediye koymadan daire verdim. Her fabrikada çalışan, her lokantada çalışan abi benim bu kadar falan al daire. Sen şimdi koy 2 tane trilyon diye cebine git daire al o zaman. Alabiliyor musun?
Arabası değil ki.
Alabiliyor musun?
Şimdi
8 milyardan bahsediyorsun. Dün saat 11'e kadar bank şeyler çalıştı. Marketler çalıştı, etikleri yükselttiler. Haberin var mı?
etiketleri yükselttiler diyorsun bunu.
Ya boş verme abi.
Ben mi yönetiyorum kardeşim?
Şeyin her şeyden haberim var.
Ben mi yönetiyorum?
Bir dakika, bir dakika bak bir dakika.
Boş ver abi. Dünya ekonomisi çöktü, Türkiye çökmedi.
Ya bu
Neyini
Boş
virüs de bir dakika
konuştular be?
konuşuyorsun.
boş konuşmuyorum. Böyle konuşup gitme.
Abi bu ülkenin yöneticisi var kardeşim.
O zaman niye öyle biz burada konuşuyoruz
Koysun elini.
Sen meraklısın videoya çıkma.
işte abi. Bir dakika. Virüs de bu ülke İspanya Sağlık Bakanı Türkiye'den yardım talep ediyor.
He, iki tane çocuk.
Fransa talep. Neyi görmüyorsunuz siz abi?
Ya Sağlık Bakanı ne yaptı ya?
Para ediyor.
Neyi bakanı?
Nasıl?
Bak bir şey söyleyeyim babacan.
Sağlık Bakanı ne yapıyor şimdi ya?
Ne mi yaptı? Seni ben geçen gibi röportajda da gördüm.
Boş, boş. Boş abi, boş konuşuyor.
Sen meclis üyesi falan muhabbet yapıyorsun.
Daire.
Vallahi var ya bu ülkeye
İki,
Bir dakika abi, bir dakika.
yapılanı görmediyseniz hiçbir şey demiyorum ben.
bak bak. Bak bak. Bak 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 daire değil.
Hiç kalp gözünüz
2011'de geldim ben buraya. Daire de aldım.
kalp gözünüz kapanmış sizin. Vallahi kapanmış.
Bir dakika abi, sırayla bir konuşalım abi.
Bak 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 bak.
Hastaneyi mi kapattı?
Boş muhabbet yapma usta.
Kalp gözünüz kör olmuş.
Kapattı.
Benim de 4 tane çocuğum var.
4 tane gözüm var. Senin 2 gözün varsa benim 4 tane var.
O zaman iyi bakıyorsun da
Hadi bana ispatla. Ama bak ispatlamıyorsun işte.
Hastaneleri kapattı adam ya.
böyle yandan sorulara böyle sen bana ne diyorsun yani? Ben 15 yaşında ben de 15 yaşında babam yoktu, yetim kaldım. Çalıştım didindim, asabı oldum. Sen herkes çalışsın didinsin. Niye onu söylüyorsun ki yani? Herkes çalışır didin onu kazanır. Sizi peki
Kamera bu mikrofona konuşarak bu çözüm değil.
Aç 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 aç.
tamam sen de konuş. Benim bu konuşmam sana niye zarar oluyor?
Paris'te yok böyle şey.